Arkadaşlarım iki bin on bir Eylül ayı olağan toplantı gündeminin gündem maddelerinin görüş-, görüşülmesine geçilmeden önce iki bin on bir Temmuz ayı olağan toplantısına ait zabıt varakasının okunmasını ister misiniz? Söz almak isteyen? iki bin on bir Ağustos ayı olağan toplantısının zabıt varakasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Kabul etmeyenler?
On altı kabul oy birliğiyle.
Teşekkür ediyoruz. Bir tane gündem maddemiz var. Bir de iki tane başkanlık teklifimiz var. iki bin on bir Eylül ayı olağan toplantı gündemimizin birinci maddesini teşkil eden ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi Pafta on dokuz D üç Ada yüz onda kayıtlı taşınmazın üzerinde plan değişikliği teklifinin görüşülerek karara bağlanması, konuyla ilgili müzekkereyi okumak üzere İnşaat Mühendisimiz Fatih Gürses, buyurun.
Pafta on dokuz D üç, Ada yüz onda kayıtlı taşınmazın bulunduğu on dokuz L üç onaylı imar planında spor tesisleri alanı etrafında yoğun araç potansiyeli görülmüş olup, söz konusu alanın etrafında otopark alanı ayrılması gerekliliği oluşmuştur. Konunun belediye meclisince görüşülerek beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesine dayanılarak hazırlanan ve yürürlüğe konulan Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesinin beşinci bendine istinaden İmar Komisyonu'na havale edilmesini arz ederim.
Evet, İmar Komisyonu'na havale. Konu hakkında görüş bildirmek isteyen, buyurun Mesut Bey.
Söz konusu müzekkerenin İmar Komisyonu'nda görüşmek üzere havale edilmesini talep ediyorum.
Evet, e, Mesut Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler,
On altı kabul oy birliğiyle kabul edilmiştir.
hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, e, başkanlık tekliflerimiz var. Başkanlık tekliflerinin gündeme alınması için oylama yapacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Dokuz kabul, yedi red. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Evet, başkanlık gündemimizin birinci maddesini teşkil eden İller Bankası Genel Müdürlüğü'nden kredi kullanılması teklifinin görüşülerek karara bağlanması, konuyla ilgili müzekkereyi okumak üzere Mali Hizmetler Müdürümüz Sedat Çalışkan. Buyurun.
Başkanlık makamına. Belediyemizce yapılması planlanan termal otel yapım işlerinde İller Bankası'ndan kullanılması düşünülen dokuz, dokuz milyon üç yüz elli bin lira kredi için İller Bankası'na teminat olarak belediyemiz gelirlerinden İller Bankası ve Maliye Bakanlığı'nca dağıtılan yasal, yasal paylarımızdan mevzuattan kaynaklanan herhangi bir kesinti olmadan karşılanması, İller Bankası'nca belediyemize kullandırılacak krediye ilişkin olarak her türlü sözleşmeyi ve evrakı imzalamaya, kredi ile ilgili devam eden işlemleri yürütmeye, İller Bankası'nın mevcut mevzuatı ve bunda meydana gelecek her türlü değişiklik çerçevesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu altmış sekizinci maddesinde yer alan koşulların yerine getirilmesi kaydıyla krediye konu olan her türlü işlemi yapmaya Belediye Başkanı Abdurrahman Kuzey'e yetki verilmesini meclisimizce görüşülerek beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesine göre karar alınmasını arz ederim.
Evet arkadaşlar, konu hakkında görüş bildirmek isteyen. Buyurun Mesut Bey. Buyurun Reyhan Hanım, buyurun.
Ben daha önce de bir dört milyar, dört buçuk milyar verilmişti. Onun bir soru kullanıldığını
Orada yapılandırma için istemiştik bu yetkiyi.
yani onun bir açıklamasını istiyorum.
Çekip eski borcu kapatmak için. Çünkü orada bir karımız oluyordu. Orada onu kullandık. Evet Mesut Bey, buyurun.
Belediye Başkanı Sayın Abdurrahman Kuzu'ya yetki verilmesini öneriyorum.
Evet arkadaşlar, Mesut Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Yedi çekimser, dokuz kabul, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Başkanlık gündemimizin ikinci maddesini teşkil eden belediyemiz memur personeline ait disiplin yönetmeliği teklifinin görüşülerek karara bağlanması, konu ile ilgili müzekkereyi okumak üzere İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürümüz Şevki Uçar, buyurun.
Başkanlık Makamı altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz otuz dördüncü maddesi uyarınca Bakanlar Kurulu'nun on yedi sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen iki tarih ve sekiz Taksim beş bin üç yüz otuz altı sayılı kararı ile kabul edilerek yürürlüğe giren Disiplin Kurulu ve Disiplin, Disiplin Amirleri hakkındaki yönetmeliğin on altıncı maddesi gereğince Belediyemiz Meclisi'nin sıfır bir sıfır altı bin dokuz yüz seksen yedi tarih ve bin dokuz yüz seksen yedi Taksim iki on dört sayılı kararları ile tanzim ve kabul edilen Çan Belediyesi Disiplin Amirliği Yönetmeliği'nin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk sekizinci maddesi hükümleri gereğince Belediye Başkanlığı bünyesinde görevli personelin Disiplin Amirleri Yönetmeliği'nin üçüncü maddesi ve iki Disiplin Amirleri çizelgesinin aşağıda yazılı olduğu şekilde değiştirilmesi hususunda meclis kararı alınmasını olurlarınıza arz ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Konu hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşlar. Buyurun Mesut Bey.
Belediyemiz memurlarına ait disiplin yönetmeliğinin kabul edilmesini öneriyorum.
Evet, Mesut Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Dokuz kabul, yedi çekimser.
Arkadaşlar bu rutin bir şey zaten. Bakanlığın yayınladığı bir şey.
Bilmediğimiz için yani.
Başkanım biraz böyle ön bilgiler hiç
Sayın Başkanım, yani bu konuda fazla bilgilendirilme olmuyor.
O zaman disiplin yönetmeliğini Şevki Bey bilgi ver o zaman.
verilmediği için kontrpiye kalıyor yani.
Yani on sayfalık bir şey mi bu?
Yaklaşık on üç on dört sayfalık bir
Yani bir ana fikirde bir şeyler söyleyiver o zaman da.
Yok, başlıkları anlatsın en azından.
e, şeyin bak, Başbakanlık Makamı'nın e, mevzuat gereği norm kadro uygulamasında çıkarmış olduğu e, belediyelerin eski müdürlüklerinin bağlı olmayan, yeni müdürlüklerine bağlı olan disiplin yönetmeliği. Önceden eski müdürlükler sadece belediye başkanlığına bağlıydı. Şimdi birim müdürleri ve en yetkili başkanlık makamı olarak değiştirildi. Yani ilk önce birim müdürleri, daha sonra yetkili amir tarafından değiştirildi disiplin amiri.
Sicil yönetmeliği gibi bir şey mi? Geçen
Aynı, aynı.
Evet.
Daha önceden geçmiş.
sicil yönetmeliği.
Sicil yönetmeliği diyor. Bu disiplin yönetmeliği.
Yani birinci derecede müdür,
Birim amirleri, memur ve şefler, alt kadrodakiler birim müdürleri, birim müdürlerinin üstü de başkanlık makamı.
böyle bir işleyiş var.
Baş.
Sayın Başkanım, bu konularda bize yeteri bilgi vermediğiniz için biz
Üzgünüz yani bu şekildeki şeyde.
Şimdi mesela bu konuyla ilgili buradan okuyayım mı?
ve bunu iki senedir, iki buçuk senedir anlatıyoruz yani.
Hepsini oku o zaman.
İster ki
Okuyacağım hepsini. Okusun hepsini aslında.
Yok, gerek yok başkanım, biz keşke.
Hayır, hepsini okumasın. Konu başlıklarını başkanım açıklasın. Biz de şey alalım yani.
Yani Mesut Bey'den önce bir açıklama yaparsanız daha çünkü neden oy kullanırız?
Tamam.
O açıdan.
Ee, bu arkadaşlar rutin Başbakanlıktan gelen ve her belediyenin meclisten geçirip mevzuat gereği uygulaması gereken bir şey.
mevzuat gereği.
Bize de bu kadar bilgi yeter ama bunu söylemediğiniz için sıkıntıdayız.
Bu. Bu kadar arkadaşlar. Yeniden oylayalım. Ahmet Bey. Yeniden oylayalım o zaman. Kabul edenler arkadaşlar.
Yeniden oylayalım.
Hadi kabul edelim hadi.
Kabul etmeyenler.
on beş kabul, bir çekimser. Oy çokluğu.
Evet, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu ayki gündemimiz bu kadardı. Sizin sormak, söylemek istediğiniz bir şey varsa. Buyurun İsmail Bey.
Şimdi Sayın Başkanım, iki buçuk seneye geçtik değil mi?
Yani ben saymıyorum da.
Şimdi genel olarak şu bölge, Bursa bölge işte karayollarında yaptığımız çalışmaları duyuyoruz, görüyoruz. En azından duyuyoruz. Fakat şu anda aşağıda bizim o sanayi köprüsünün durumu. Yukarıda çalışmalar devam ediyor. Ramazan'dan sonra daha hızlanacak diye biliyoruz.
Kars'ta dediğiniz köprü mü?
Evet. Bunun dışında daha önce konuşmuştuk. Beş tane Çan'da dere var. Dere ıslah konusunda hiçbir kımıldama yok. Yani biz istiyoruz ki bunlar bir an önce artık bir kıpırdanma olsun, bir şeyler olsun Çan'da. Yani vatandaş bize soruyor. Biz de gidin iktidara sorun diyoruz. Yani bunu bilginize sunuyoruz. Bu konuda biraz daha çalışırsak iyi olur gibime geliyor. Bilgi verirseniz memnun oluruz.
Tamam. Şimdi İsmail Bey'in sorduğu şeylerin hiçbiri belediye ile ilgili değil aslında. Kavşak karayollarının biz takibini yapıyoruz. Çan için öyle diyelim. Köprü yine karayollarının bir projesi. Dere ıslahı da D S İ'nin bir projesi.
İktidar olduğumuz için değil de işi takip ettiğimiz için öyle diyelim. Biz mesela kavşakla ilgili e, Karayolları Bursa Bölge Müdürlüğü ile görüşmelerimiz devam ediyor. Bayramdan önce orada bir hızlandık değil mi Fatih Bey?
Evet.
Sonrasında Bandırma'ya bir plant kurdu D S İ, e, Karayolları. Ve e, nasıl?
İki ay arıza yaptı plant. İki ay boyunca plant arızalıydı.
İki ay sonra plant çalışmadı Bandırma'da ve biz malzemeyi Bandırma'daki o plant'ten alıyoruz. İki ay çalışmadığında Karayolları da buraya bir şekilde malzeme de gönderemiyor. Şu anda düzeldi herhalde değil mi?
Şu anda deneme üretimi yapıyorlar.
Hem düzeldi, deneme üretim yapıyorlar. Sonrasında tekrar oradan malzeme gelecek ve aslında büyük bir kısmını da bitirdik orada. Şimdi orada işte günde dört kamyon alıyorduk. dört kamyon dediğinizde çok geliyor da işte şuradan cama kadar yeri kaplayabiliyorsunuz. Çünkü kalın da döküyoruz orada malzemeyi. Bayramdan sonra malzeme almaya başladığımızda oradaki süreç devam edecek. Bir de karşı tarafa sıkıştırma yapacağız değil mi?
Evet.
Yanlış söylemeyelim. Sonra da ortaya bir tane box olacak ki onu da biz yapacağız.
Evet.
Sonrasında da kavşak hizmete girecek. Yani orada gecikildi. Bunu ben mesela kabul ediyorum. Çok uzadı o iş. Uzamasının müsebbibi biz miyiz? Değiliz ama belki yeterince takip etmedik. Ben yine kendimde buluyorum. Ama dediğim gibi iki ay plant bozulunca bunda da yapacak bir şey yok. Mesela köy hizmetlerinden alamazsınız orada malzemeyi. Çünkü karayollarının bölgesi orası. Ama inşallah şimdi e, tekrar hızlanıp malzeme alımı yapmaya başladığımızda oradaki sıkıntı çözülür. Orada problem büyük çünkü. Yani orada İsmail Bey haklı mesela. Orada insanlar ciddi anlamda mağdur oldular. Geçtik köprü. Köprü yine karayollarının bir çalışması. Geldiler işte şeyler yapıldı herhalde değil mi? Fatih Bey.
Başkanım, e, şimdi köprüyle ilgili bir sorun yaşadılar. Yüksek gerilim hattı vardı biliyorsunuz. Eski köprüde mevcut. O yüksek gerilim hattının değiştirilmesini beklediler. Ona da geçici bir çözüm bulundu şimdilik. O yüzden biraz uzadı işleri ama e, bundan sonra hızlanacaklar, hızlı gidecekler.
Yoksa orada e, resmi süreçte hiçbir sıkıntı yok. İşte ihalesi olmuş, müteahhit gelmiş, başlamış. Sadece o yüksek gerilimle ilgili ve orada da muhtemelen bizim o banyoların eski yerindeki trafoyu da biz oradan alacağız. Karşı tarafa giderken sağ tarafa koyacağız. Oraya uygun gördük biz de. Yani orada da aksayan bir şey yok. Geldik dere ıslahı. Dere ıslahı da Hasan Hüseyin Bey beş tane dereyi aldırdık. Öyle değil mi?
Evet.
beş tane dereyi D S İ programı aldı ki dere ıslahları zaten D S İ yapar. Ve iki bin on iki proje aşamasında şu anda ve muhtemelen iki bin on ikide onlara başlayacaklar zaten. Yani bu İsmail Bey'in söylediği üç şeyde belediyeyi direkt ilgilendiren şeyler değil. Ha, takibini yaptığımız için bu bilgileri verebiliriz size.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkan, siz iktidardasınız. Hem genel hem yerel.
İşte onun için bilgi verebiliyoruz zaten. Onun için bilgi verebiliyoruz.
Bekleriz başkanım. Bilgi bekleriz.
Şimdi vatandaşlarımızdan parklarla ilgili şikayetler var. Temizliği konusunda, parkların bakımı konusunda bir takım şikayetler var. Hani ben gidip işin takibini yapmıyorum ama böyle şikayetler bize geldiği için biz de vatandaşın temsilcisi olarak e, sizlere iletiyoruz. Bir, bir söylemek istediğim şey daha var. Gerçi direkt kimseyi ilgilendirmiyor. Fakat bu bir vicdani mesele. O köprü yapılan yerlerde yıkılan yerler oldu. Oradaki dün akşam mahsus yürüyerek geldim orada bazı şeyleri göreyim diye. Orada e, alınan güvenlik önlemleri çok yetersiz. Bir tane tutmuş öyle bir ip çekmiş ya da bir şey yapmış. Yarın orada annesinin elinden kurtulan bir çocuk ya da alkol almış bir vatandaş olabilir. Yani oraya bilmiyorum belki direkt bizi bağlayan hiçbir şey yok. Ama bu vicdani bir şey. Madem gördük bir hata. Yani bu konuda bilmiyorum sizin bir yaptırımınız olabilir ya da uyarın en azından.
Yok, mesela bu mecliste söylenen şeyler hep olumlu güzel şeyler. Doğru. Geçen akşam hatta gezerken ben arkadaşlara da söyledim. Oradaki müteahhit firmayı uyaralım. O büfenin yıkılan yerinde öyle bir tehlike var.
Evet, evet orada.
Onu da arkadaşlara geçen iki gün önce ilettik işte. Onlar da müteahhit firmaya söyleyecekler değil mi Fatih Bey?
Yani gerekirse yazı
Başkanım söylendi, müteahhit firma,
Nasıl?
çıkartın, yazı çıkartın.
müteahhit firma uyarıldı. Tabii sözlü olarak yaptık uyarımızı. Gerekirse yazılı
Şimdi de yazılı yapalım. Orada doğru öyle bir tehlike var.
Başkanım uyarıları yazılı yapalım. Bizim meşhur hocamızın bir lafı var. Laflar, laf, he, laflar havaya, kağıtlar tavaya.
Söz uçar, yazı kalır.
Yazılı yapalım yani.
Yarın direkt ilgilenelim o işle. O önemli çünkü.
anlaşıldı.
Evet arkadaşlar. Buyurun.
Başkanım bir de bu S G yolunda parkların, işletmecilerin bu oturma grupları var. Yani ahşap döşenmiş oturma grupları var. Oralara masalar konmuş. Şimdi ben tabii çoğunluk orada gençlik var. Yani belli orta yaş veya daha yaşlı olan insanlar yani illa bir masaya oturmak zorunlu gibi hissediyorlar. Yani bir iki bölümler serbest bırakırsak yani oradaki yani oturup da masaya oturursa mecburiyet var. Yani garson geliyor işte o anda yani biraz rahatlatılırsa.
Teşekkür ediyoruz. O sıkıntıyı biz de hissettik. Yani ve o konuda da müstecirleri Fevzi Bey, Serhat Bey çağırdık değil mi?
Evet başkanım.
Çağırdık ve gerekli uyarıları yaptık. Ne dediler Serhat Bey?
Sayın Başkanım, şu an e, orada üç tane işletmecimiz var. O üç işletmenin de arasında üçer noktada boş alanlar bıraktık biz.
Evet. Var yani şu anda.
Şu anda gezilirseniz orayı görürsünüz yani.
Ki ilk başta o sıkıntı vardı. Dediğiniz doğru. Adam çay içmeyebilir. İlla masaya oturması gerekmez. Burada projeleri üzerine koyup arkadaşlar topladılar ve belli aralıkları da boş bıraktı. Şu anda da boş.
Boş başkanım.
Boş. Şu anda gidip oturabileceğiniz yer var yani orada. Bu akşam bir dene. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar katılımınız için. Önümüzdeki mecliste görüşmek üzere.